Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hayvanat bahçesindeyiz. Hayvanları göstereceğiz. Hem de Eskişehir. Hadi başlayalım. Öbürlerini az önce gösterdik ama video çekmedi.
Bakın arkadaşlar, şurada deve var.
Arkadaşlar deve en sevdiğiniz hayvanı yorumlara yazın. Benimki deve. Lan nasıl yiyorsun lan? <laughs>
Deveyi gördüğünüz gibi başka hayvanlar da var.
Hayvan.
Şöyle gidelim bakın.
Aa, hörgüçlü deve. Arkadaşlar hörgüçlü deve ve
Sıçmış galiba.
bu ne lan? Ah bu.
Bu ne?
Oha!
Şu ne?
Arkadaşlar. Bu ne lan?
Bu çok güzelmiş.
Uy.
Lan?
Bismillah. Lama mı?
Ardan çok değişik insanlar. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir doğa.
Hadi.
Çok güzel bir hava var.
Aa, hava çok sıcak arkadaşlar. Bu havalarda ceket meket. Oha. Arkadaşlar. Aa Aras. Bunların arkasından şeye geçiliyor galiba.
Aman burada sığınak yapmışlar.
Hayır. Oh, burası hayvanların oraya geç. Burada ne var arkadaşlar? Neymiş? Arkadaşlar bu mahmuzlu kaplı.
Gördün mü kaplumbağayı?
Mahmuz. Hani?
Kaplumbağa arkadaşlar. Kaplumbağa.
Arkadaşlar hayatımda ilk defa görüyorum.
Ben de hayatımda ilk defa.
Tatlı. Ama korkmuş.
Lan o ne?
Ne ne?
Şu.
Ne lan? Dur okuyorum. Kamperun koyunu. Kamperun koyunu.
Kamberon koyunuymuş arkadaşlar.
Arkadaşlar bur buradan bundan sonra şeye geçeceğiz. Ee, masal şatosuna, sonra da akvaryum.
Arkadaşlar akvaryum videosu çok güzel olacak.
Oo arkadaşlar bakın gösteriyor bize. <laughs> Çok güzel lan burası.
Çok güzel şey.
Arkadaşlar Aras'la biz de ilk defa geldik Eskişehir'e.
Arkadaşlar burası. Evet arkadaşlar, mükemmel bir yer.
Mükemmel. Odun pazarı da var. Oraya gittik. Video çekmedik. Neden bilmem. Çünkü güzel bir yerdeyiz. Ama helvaları
Dur şu gölgeden gidelim ki daha çok görünür.
helvaları çok güzel. Ama kahverengi olanı çok beğenmedim.
Evet.
Bu ne? <laughs> Ne yılan mı?
Lan yılan. Sanırım yılan.
Yok yılan değil. Yılan öyle olmaz. Hadi Aras koş.
Buradan yılan mılan çıkmasın.
Ah, Aras hayvan hayvan gel gel gel.
Hayvan.
Ne bu?
Aa şurada Nando.
Ne bu? Arkadaşlar cam kapalı bu arada.
Nerede ya?
Aa bu da şeye benziyor.
Abla ne bu?
Nankör.
Şu bebeğim.
Mandu.
Bakın arkadaşlar göstereyim. Şu hayvanmış. O hayvan. Ama biz göremedik. Biz falan.
Aa, bir tane daha var.
Bir tane daha var. Lütfen hayvanlara yiyecek atmayın.
<laughs>
Büyük yer kim bilir nerede?
Çok güneşli tepede ya, saklandı hayvanlar ya herhalde.
Aynen. Aynen.
Saklanmışlar.
Diğer tarafta da olabilir.
Bakın şurası böyle tam kalınacak bir yer.
Kapı evet, orası kapı.
Oh my God. Güzel oldu ya.
Arkadaşlar bakın buraya.
Buradan hayvanların yanına gidiyoruz.
Yılan olmayasın buralarda.
Ya yılan değil. Aa ne var burada? İçinde çocuk var lan.
Hani? Hani o?
Ne içinde var? İçinde değil ki o.
Dışında o çocuk.
Arası yol orası.
Hı.
Ha.
İçerideki hayvanı gördünüz mü?
Hayır ben görmedim.
Hayır.
Ağaç kavuğunu.
Gördüm.
Aa.
Aa ben
Dikenli, dikenli kirpi.
Ok, oklu kirpi.
Çok büyük ama uzun.
Oklu kirpi.
dikenli kirpi.
Oklu kirpi.
Oklu gibi.
Oklu.
Arkadaşlar savaş.
Oh my god.
Ölmüş olabilir.
Burada ne var? Duvar üzerine çıkmak tehlikeli. Burada olabilir.
Ee, şeyde şunun içinde.
Timsah mı?
Yuvasının içinde de ne bu böyle? Küçücük bir hayvan aslında. Büyük bir
Yılan?
Şey gibi.
Yılan.
Rigby neydi lan bu?
Abla abla burada.
Yılan.
Big bir.
Aa şey Eray.
Rakun rakun.
Büyük fare.
Arkadaşlar çok güzel kalınır orada.
Mara. Mara. Mara.
Kalınır orada.
Pakaymış. Paka paka.
Bak.
Pakaymış Eray.
Orada orada. Evet, taşmış.
Sincap olabilir mi?
Ne?
Var mı? Hayır, ne biçim hayvan bahçesi lan?
Aa, kapibara ikinciye.
Dünyanın en büyük kemirgeniymiş.
Ne biçim hayvan bahçesi lan? Hani nerede?
Hani kapibara?
Su kenarlarında yaşar. Çok iyi yüzücü ve dalıcıdır. Su altında beş dakikadan fazla kalabilir.
Var.
Dalıcıymış.
Bursa'da bir tek ayıyı uyurken yakalayamadım. Ama burada da değişik hayvanlar var.
Arkadaşlar.
Niye bakmıyorsun?
Ha?
Ben şuraya bakalım.
Penguen çok güzel.
Çok güzel.
Mükemmel. Ay gel gel gel, burada bir şey var. He, bakmıştık bakmıştık.
Yeterince kadar zaten hepsine baktık sanırım.
Aa, şurada da bir şey var. Arkadaşlar. Mirket, Mirket. Orada arkadaşlar.
İnşallah sen de bir mirket
Arkadaşlar vallahi billahi.
Orada.
Ay, bir tane kaçacak.
Arkadaşlar gördünüz mü mirketi? Ana burada var.
Bak nasıl kazıyor, bak nasıl kazıyor.
Mirket. Mirket. Arkadaşlar çok tatlılar.
Minicik. Göremiyorum.
Göremiyorlar mı? Gel.
Arkadaşlar o sırada ben size böyle yeri göstereyim böyle. Çimen. Çimen çok taze.
Atlayayım mı? Lan balık mı? Gelin arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar.
Evet, gece uyuyorlar ya. Uyurken birbirlerine kol kola girip öyle uyuyorlar.
Kimler?
Arkadaşlar hiç hiç gel. What? Ora ne ya?
Gelin. Bu ne?
Bu ne? Göremedik.
Yok.
Bak pelikan, penguen.
Boş bir hayvan. Penguin.
Çok da güzel bir şey yok ya.
May. Aa.
Timsah.
Hani?
Timsah.
Hmm. Ben yaptım ya ondan herhalde. Anam! Oy pelikan!
Tam değil artık ama hala mı sanıyorum ki?
Hayır, hareket edene kadar.
Güzel ya.
Dikkat!
Ondan sonra Biz bir tane, bir tane heykel sandım.
Dikkat, bariyeri geçmek tehlikeli ve yasaktır.
Ee,
Hani dedim ki şu değil, şu değil, sonra dedim ki bu
Yapma yapma.
ee.
Şuna bak.
herhalde.
Yapma.
Çekme çekme Alp'i. Aa çok enteresan.
Baksana kendi nasıl taşıyor.
Güzel.
Hmm.
İlk defa gördüm pelikan. Pelikan ve mirketi ilk defa gördüm.
Bunlar balık herhalde.
Bu şey değil miydi ya? Tilki ve
Ne?
Gel gel. Eray gel Eray.
Burada burada.
Eray.
Burada.
Eray.
Hayvan var.
Eray.
Aa balık.
Lemur var. He?
Ağaca bak.
Evet, çok güzeller.
Ar arkadaşlar ağaca bakın, lemur.
Ha.
Bak kuş çok güzel de şey baksana, kuyruklu lemur diyor.
Şurada.
Ne kadar güzel.
Dur ben şunu teba
Ay ne kadar uzun kuyruğu var onların.
Atlayabilir.
Atlayabilir gibi geliyor.
Bence de.
Lemur.
Yapar. Yok o çıkar ya.
Lemur kaçmalı ya bence buradan.
Ha, yani.
Şurada maymun var bence.
Bir de şöyle düşün.
O lemurların buraya gelme kesinlikle gelirler.
Nereden?
Lemurun azıcık olsa buraya gelir.
Geliyordur.
Gelmeli bence.
Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar hayvanat videosunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Birazdan masal şatosuna geçiyoruz. Ee, sonra sonra da akvaryuma tam bir gün sürecek. Aynı gün hepsini birleştireceğiz. Sonra mükemmel bir Arkadaşlar bay bay.
video olacak. Bay bay.